Arkadaşlar sıradaki gelsin de yine öğretim etkinlikleri modeli ve soru gelen diğer konusu arkadaşlar. Burada öğretim etkinlikleri derken 40 dakikanın içerisinde öğretmen bir ders içinde ne yapar? Bunlar arkadaşlar sorulabilmekte. Özellikle dersin, bakın bir gruplama yapmaya çalıştım. Renklerle vurgu yapmaya çalıştım. Dersin giriş kısmı daha çok sorulmakta arkadaşlar. Burası dersin giriş kısmı. Girişte ne yaparız? Öğretmen 40 dakikanın içinde önce dikkat çeker. Dikkat çekme, derse farklı bir kıyafetle, farklı bir materyalle gelme. Alkışlayarak sınıfta içeri girme. Tahtaya vurma, ilginç bir soru sorma, kısa bir film izletme, dikkat çekme. Herkesin buraya bakmasını sağladık. Bunu yaptık. Hedeften haberdar etme. O gün, o saatte ne öğrenilecekse, dersin sonunda çocuk nereye ulaşacaksa onu en başta söyleme. Bugünkü konumuz çevre kirliliği, insan hayatına etkisi. Bugünkü konumuz ne diyelim, doğal afetler, işte korunma yolları vesaire. Alınması gereken önlemler. Bugünkü konumuz proje ve problem çözme, benzerlik ve farklılığı demek. Hedeften haberdar ettik. Çocuğu odaklanmasını sağlıyoruz. Burada yok ama ben diyorum ki bir de güdüleme var değil mi? İşe yararlılığı söyleme. Bu karşına çıkacak. Bunu kullanacaksın. Buradan soru soracağım demek, hayatiliğe vurgu yapmak güdüleme olur. Onu ayrı tutuyorum. Dikkat çektim. O gün ne öğreneceğini söyledin. Gagne diyor ki öğrenme birikimli ve aşamalıdır. Aslında bunu birçoğu söylüyor. Eski konu, yeni konu. Şurada bağ kurman lazım. Ön bilgileri hatırlatma. Yani şurası eski yeni konu. Bu şekilde gideceğiz. Diyor ki dersi anlatmaya, yeni konuyu vermeye başlama. Önce ön bilgileri hatırlat. Dikkat çektin, hedeften haberdar ettin, ön bilgileri yokladın, tamamladın. Artık dersin gelişme kısmına geçebiliriz. Gelişme kısmında ne yapıyoruz arkadaşlar? Gelişme kısmında uyarıcı materyal diyor ya, çeviri böyle, materyali araç gereç diye düşünme. Yeni konuyu sunma. Öğrenciye sen büyük ünlü uyumu, küçük ünlü uyumunu anlattın. Öğrenciye sıfatları anlattın. Öğrenciye Pisagor denklemini anlattın. Ne diyor burada? Yeni konuyu verdin. Öğrenciye rehberlik edeceksin. Arkadaşlar şu soruyu çözelim. Hadi şu üçgeni şunu çözelim. Ya da şuradaki kelimelerden büyük ünlü uyumuna uyan uymayan kelimeleri beraber bulalım. Beraber bulalım. Çocukla beraber ona rehberlik ederek örnek yapma, etkinlik yapma. Hep böyle yapmayacağız tabii. Bir sonraki adımda davranışı ortaya çıkarma. Çocuklar şu örneği hadi herkes defterine çözsün.
Çocuklar bu defa şu gelişme kısmındaki kelimelerin büyük ünlü kuralına uyup uymadığını herkes bir yapsın görelim. Ne yaptık? Davranışa bakacağız. Müdahale etmiyoruz. Çocuklar yapıyor, izliyoruz. Onların o davranışına göre öğrendi, öğrenemedi, eksiği var yok dönüt veriyoruz. Son aşama değerlendirmedim. Bakın 3 tane D'miz var. Son aşama dersin sonuç kısmı şurası arkadaşlar. Sonuç kısmında değerlendirme yapılır. Evet, çocuklar üçgenin Pisagor denklemini öğrendi ya da eksikleri var. Ya da büyük ünlü uyumu kuralı öğrenildi, öğrenilmedi. Bir değerlendirme yaparız. Son aşaması genellikle hep değerlendirme son olur ama burada istisna bir aşama daha var. Kalıcılığı ve transferi sağlama. Çocuklar size bir tane yaprak test, bu yaprak testi çözün. Bunda 15 tane soru var. Bunu çözün. Bir sonraki derse öyle gelir. Çocuk öğrendiği konuları ne yapacak? Başka bir yere transfer edecek, kullanacak, kullanılan bilgi de kalıcı hale gelecek. Arkadaşlar öğretim etkinlikleri modeli, Gagne'nin modelinde 40 dakikalık bir derste öğretmen ne yapıyorsa onlardan bahseder. Özellikle dersin giriş kısmı daha önemlidir. Dikkat çekeriz, hedeften haberdar ederiz, ön bilgileri yoklarız. Öğrenciyi öğrenmeye hazırladık. Yeni konuyu aktarırız. O konu öğrenilsin diye beraber öğrenciye rehberlik ederiz. Daha sonra öğrenciye yeni sorular, etkinlikler veririz. Onu gözlemleriz, davranışa bakacağız. O davranışa göre dönüt vereceğiz. Aferin, bravo, olumlu, olumsuz ve son aşamada da değerlendirme yaptıktan sonra kalıcılığı ve transferi sağlayacağız. Yeni örnekler, yeni uygulamalar yaptıracağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sıradaki gelsin.